Günümüzde artık bağcılık azaldı. Özellikle Kırşehirleri eskiden pekmez akıllı derlerdi. Pekmez akıllı demelerinin sebebi de pekmez yiyen insan zeki olur. Bunun sebebi pekmezin, üzümün içerisindeki olan vitaminler. Pekmez içerisinde bol miktarda demir vitamini, potasyum vitamini içerdiğinden vücudun sağlıklı kalmasını, hastalıklara direncini artırıyor. Şimdi günümüzde bulaşıcı hastalıkların yoğun olduğu bir dönemden geçiyoruz. İnsanlara bizim tavsiyemiz üzüm ve pekmezi bol tüketmeleri. Teşekkür ediyoruz. Benden bu kadar şimdilik. Bu horoz karası derler. Çok mükemmel bir çeşittir. Bu hem kurutmalık hem sofralık. Şimdi görüyorsunuz mükemmel bir çeşit bu. Yani nadide bir çeşit. Bunu Kırşehir'de benden başka kimsede bulamazsınız bu çeşidi. Ben bunları getirdim, tek tek aşıladım buraya. Bakın burada da var yine. Burada Fransızların geliştirmiş olduğu bir çeşit var. Alfonso Lavelle diye bir çeşit. Bu da mükemmel bir çeşit. Hem şiresi çok güzel, hem yemesi çok güzel. Bakın. Görüyor musun? Yani neredeyse bu mükemmel bir çeşit bu. Bunun yaprağı da güzel. Hem verimli bir çeşit. İleride bizim mesela şu bizim yerli parmak üzümümüz bu. Bak bu da burada güzel bir çeşit. Yerli parmak üzümümüz. Bu da güzel bir çeşit. Şurada beyaz müşküle dediğimiz bir çeşit. Bu kışlık bir çeşit. Sert bir çeşit. Bu Haziran'a kadar durur bu. Yani gelecek senenin Haziran'a kadar durur. Çok güzel bir çeşit bu. Bunu kışın tüketirsiniz. Bu neredeyse 11. ayda anca olur. Bu da böyle güzel bir çeşit. Benim üzüme ayrı bir sevgim var yani. Bir ayrı bir ilgim var. Aşağıda da bağım var. Çok değişik çeşitler var yani. Hem Anadolu'nun çeşitleri hem yabancı çeşitleri. Ben bunları literatürdeki gördüğüm üzümlerin hepsini, büyük bir kısmını getirip böyle topluyorum buralara, yetiştiriyorum, dikiyorum. Ya daha doğrusu üzümü seviyorum yani. Herhalde bu kadar yeter.